Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün. Etrafımızı bir ağ gibi saran o görünmez Wi-Fi sinyallerini kullanarak cihazlarımızı şarj ettiğimizi. Kulağa biraz bilim kurgu filmi gibi geliyor, değil mi? Ama inanın, bu hayal sandığımızdan çok daha yakın bir gelecekte gerçeğe dönüşebilir. Gelin bu kablosuz devrimin kapısını hep birlikte aralayalım.
Şu anki kablosuz şarj olayını hepimiz biliyoruz, değil mi? Telefonu o şık şarj pedinin üzerine koyuyorsunuz ama aslında yine de bir yere, yani o pede mahkumsunuz. Elinize aldığınız an şarj duruyor. Peki ya o pedlere hiç mi hiç ihtiyaç duymasaydık?
İşte bu bölümde tam da bu konuya odaklanıyoruz. Yani hepimizin aşina olduğu bir sorundan yola çıkıp bizi odanın herhangi bir yerinde, hatta yürürken bile cihazlarımızı şarj edebileceğimiz fütüristik bir çözüme götüren teknolojinin ta kendisine.
Bu teknolojinin neden bu kadar büyük bir olay olduğunu anlamak için tek bir kelimeye odaklanmamız yeterli: mesafe. Çünkü burada santimetrelerle ifade edilen bir alandan metrelerle ölçülen kocaman bir özgürlük alanına geçişten bahsediyoruz.
Bakın, solda gördüğümüz bugünün teknolojisi. Manyetik alanlar kullanıyor ve cihazın pede neredeyse yapışık olması lazım. Sağ tarafta ise bambaşka bir dünya var. Wi-Fi üzerinden şarj, havada zaten gezinen radyo dalgalarını topluyor, yani bir pede bağlı kalmak yerine odanın içinde kahvenizi yudumlarken telefonunuzun şarj olduğunu hayal edin. İşte fark bu kadar büyük.
E peki bu nasıl oluyor? Yani o görünmez Wi-Fi sinyalleri nasıl oluyor da bir anda telefonunuzun bataryasını dolduran somut bir elektriğe dönüşebiliyor? Gelin bu sihrin arkasındaki bilime basitçe bir göz atalım.
Ve işte karşınızda bu teknolojinin kahramanı, Rekten. Aslında bu, Rectifying Antenna, yani doğrultucu anten kelimelerinin birleşimi. Görevi inanılmaz derecede akıllıca. Havadan radyo dalgalarını yakalıyor ve onları bizim kullanabileceğimiz bir enerjiye çeviriyor.
Süreç aslında üç basit adımdan ibaret. İlk olarak cihazınızdaki o minik rectangle anteni etraftaki Wi-Fi sinyallerini bir kepçe gibi topluyor. İkinci adımda bu sinyallerin ham hali olan alternatif akım, pillerimizin anladığı dil olan doğru akıma çevriliyor. Tıpkı adaptörünüzün prizdeki elektriği telefonunuz için uygun hale getirmesi gibi. Ve son olarak bu düşük enerjili akım, bataryanızı doldurabilecek doğru seviyeye yükseltiliyor. Bu kadar basit.
Tamam, madem bu kadar harika bir teknoloji, o zaman neden hala hepimiz prizlere ve kablolara muhtacız? İşte şimdi bu fütüristik rüyayı günümüzün acı gerçekleriyle bir yüzleştirme zamanı.
İşte en büyük sorunumuz tam olarak bu. Bir odadaki bütün ama bütün Wi-Fi sinyallerini toplasanız bile elde edebileceğiniz güç genellikle bir miliwattı bile bulmuyor. Bu gerçekten de inanılmaz derecede küçük bir enerji miktarı.
Bu da bizi çok net bir sonuca götürüyor. En azından şimdilik bu yöntemle akıllı telefonunuzu dakikalar içinde şarj etmeyi unutun.
Bu grafik aradaki o devasa uçurumu çok net gösteriyor. Bakın, Wi-Fi'den gelen sıfır virgül sıfır sıfır bir wattlık gücü, standart bir şarj cihazının beş wattı, hatta hızlı şarj cihazlarının yirmi beş wattı ile karşılaştırınca kapatılması gereken güç açığının ne kadar büyük olduğunu anlıyorsunuz. Bu, adeta bir fısıltının gücüyle bir jet motorunun gücünü karşılaştırmak gibi bir şey. Yani temel sorunlarımız şunlar. Birincisi, Wi-Fi'nin doğası gereği önceliği veri taşımak, enerji değil. Bu yüzden sinyaller çok zayıf. İkincisi, modemden uzaklaştıkça o zayıf sinyal iyice gücünü kaybediyor. Üçüncüsü ise enerjiyi bir lamba gibi her yere yaymak yerine bir lazer ışını gibi doğrudan cihaza göndermek çok daha verimli olurdu. Ama bu da işleri epey bir karıştırıyor. Ama durun, hemen karamsarlığa kapılmayalım. Çünkü bu zorluklara rağmen hikayeyi tam tersine çeviren bu teknolojinin şimdiden harikalar yarattığı alanlar var. Evet, bu teknolojinin asıl parladığı yer akıllı telefonlarımız değil. Onun yerine çok ama çok daha az enerjiye ihtiyaç duyan o küçük akıllı cihazlar. Yani nesnelerin interneti ya da kısaca I O T. Bir anlığına hayal edin. Pilini ömür boyu değiştirmeniz gerekmeyen bir duman dedektörü. Ya da bir depodaki ürünleri sürekli takip eden ve asla şarja takılmayan küçük etiketler veya ortamın sıcaklığını, nemini ölçen sensörler. İşte Wi-Fi ile şarj bu tür cihazlar için bitmeyen bir enerji kaynağı sunarak oyunun kurallarını şimdiden değiştiriyor.
Ossia gibi bu alanda çalışan öncü şirketlerin vizyonu da tam olarak bu. Bu söz aslında küçük örneklerden yola çıkıp ne kadar büyük, dünyayı değiştirebilecek bir amaç olduğunu gösteriyor. Milyarlarca cihazı kablo ve pil derdinden tamamen kurtarmak.
Ve geldik son bölüme. Peki bütün bu gelişmeler bizi nereye götürüyor? Uzun vadede prizlere tamamen hoşça kal dediğimiz bir dünya gerçekten mümkün mü?
Önümüzdeki yol haritası aslında oldukça net. Şu an I O T cihazlarını yavaş yavaş, damla damla şarj etme aşamasındayız. Yakın gelecekte evlerimize özel olarak güç yayan modemler ve daha hassas alıcılar girebilir. Uzun vadeli vizyon ise giyilebilir cihazlardan akıllı evlere, hiçbir şeyin şarjını düşünmediğimiz, her şeyin sürekli ve otomatik olarak güç aldığı bir dünya.
Oraya varmak için bilim insanlarının önünde net bir görev listesi var. Antenleri çok daha hassas hale getirmek, enerjiyi güvenli bir şekilde ışınlamanın yollarını bulmak ve havamızdaki o görünmez enerji otoyolunu çok daha verimli kullanmayı öğrenmek. Ve sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla baş başa bırakıyorum. Belki de internet ya da akıllı telefonlar kadar büyük bir sonraki devrim, duvardaki o basit prizden tamamen kurtulmamız olacaktır. Gerçekten prizsiz bir geleceğin hayatımızı nasıl değiştireceğini bir anlığına düşünün. İzlediğiniz için çok teşekkürler.